Merhaba işçi abilerim, işçi kardeşlerim, işçi ablalarım, işçi dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün fazla mesailer hakkında işakti nokta net'in yapmış olduğu bir haberi sizlerle paylaşacağım. Bu haberi daha önce yine dört D Kamu İşçiler YouTube kanalı olan arkadaş da yapmıştı. Fakat bu haberin gerçekten önemli bir haber olduğunu düşündüğüm için ben tekrar bunu gündeme getirmeye çalışacağım. Yeniden sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu haberi yapan siteye de ve diğer YouTube kanalına da teşekkür ediyorum. Şimdi çoğu kurumda fazla mesailer yanlış hesaplanıyor. Fazla mesai ücretleri yanlış oluyor. Yine burada her zamanki gibi işçi mağdur oluyor. İşakti nokta net sitesinin yapmış olduğu haberde, yazıda bunun nasıl hesaplanacağı, nasıl doğru hesaplanacağı açıklanmış. Bunu sizler için şimdi tekrar gündeme taşıyorum. Yazıya şöyle başlanmış. Kamu sektöründe çalışan dört D kamu işçileri ve özel sektör işçilerinden alınan geri bildirimlerde işçilerin aylık fazla çalışmalarının belirlenmesinde hatalı hesaplamalar yapıldığını tecrübe ediyoruz. Bu yazımızda işçilerin aylık fazla çalışmalarının nasıl hesaplanması gerektiği hususunu Yargıtay kararı doğrultusunda inceleyeceğiz. Ezan da okundu, ne güzel ezanı Muhammed. Ezan eşliğinde okuyalım, İnşallah hayır olur. Ezan okunmaşkan da ezanı Muhammed'in yüzü suyu hürmetine inşallah işçilerin de yüzleri güler, inşallah işçiler de mutlu olur. Nerede yanlış yapılıyor diye devam edilmiş. Bilindiği gibi işçilerin ücretlerinin ayın biri ile otuzu esas alınarak ödenmektedir. Fazla çalışma ücretleri de çalışılan ay içerisindeki fazla çalışma sürelerine göre ödenmektedir. Özel sektördeki bazı işverenler ile bazı kamu kurumlarının çalışanları ayın birinci günü ile otuzuncu günü arasındaki günlük çalışma sürelerini dikkate alarak aylık fazla çalışma süresini hesapladıkları görüntülmektedir. Yanlış da işte tam bu noktada yapılmaktadır demiş. Yani bir ile otuzu baz alınarak yapıldığı için ödeme ücretlerinde yanlışlık oluyor ve eksik ücretler yatıyordan bahsetmiş. Bir örnek verecek olursak haftalık çalışma sürecinin kırk beş saat olduğu dikkate alındığında haftanın altı günü çalışan bir işçinin günlük yasal çalışma süresi yedi buçuk saat olacaktır. Yapılan yanlış her yedi buçuk saat üzerinde yapılan çalışmaların bir ay içindeki toplamının fazla çalışma süresi olarak hesaplanarak aylık fazla çalışma süresinin belirlenmesindedir demiş.
İşçimizin ayın birinci günü ile otuzuncu günü arasında on gün yedi buçuk saatten fazla çalıştığını, örneğin bugünlerde on birer saat çalıştığını varsayalım. Burada işverenler on bir saatten günlük yedi buçuk saat yasal süreyi çıkararak günlük üç buçuk saat üzerinden üç buçuk saat artı on gün çarpı on gün otuz beş saat fazla çalışma mesaisi hesaplamaktadır. Oysa ki fazla çalışma süresi günlük çalışma üzerinden değil, haftalık çalışma üzerinden belirlenmesi gerekmektedir. Başka bir anlatımla işçinin bir hafta boyunca yaptığı çalışmalardan kırk beş saati aşan kısmı haftalık fazla çalışması olarak dikkate alınmalıdır diyor. Burada olduğu zaman demek ay üzerinden, gün üzerinden vurulduğu zaman eksik yatıyor. Doğru hesaplama nasıl yapılır? Ve geldiğimiz zaman da ise fazla mesai süresi belirlenirken bir haftalık çalışma süresi dikkate alınması gerekmektedir. Pazartesi gününden başlayıp pazar gününe kadar yapılan çalışmaların toplamından yasal çalışma süresi olan kırk beş saat düşürüldükten sonra haftalık fazla çalışma süresi bulunur. Aylık fazla çalışma süresi tespit edilirken de içinde bulunan ayın pazartesi ile başlayan ilk günü ile pazar günü ile biten son günü dikkate alınır. Örneğin iki bin yirmi bir yılının Mart ayının pazartesi ile başlayan ilk günü birinci gün, pazar ile biten son gün ise yirmi sekizinci güne denk gelmektedir. Haftalık fazla çalışma süresi Mart ayının birinci günü ile yirmi sekizinci günü arasında belirlenmesi gerekecektir. Mart ayı bordrosunda da bu aralıklarda fazla çalışma sürecince ait ücret yansıtılacaktır. Peki Mart ayının kalan yirmi dokuz, otuz ve otuz birinci günlerindeki fazla çalışmalar ne olacak denmiş. Yanlışlık burada doğuruyor. Burada da arkadaşlar doğrusunun nasıl yapılacağını söylemiş. Bizler de ses olup duyurabilirsek ne mutlu bize. Daha önce de dört D kamu işçileri sayfası da duyurmaya çalışmıştı. Yanlışlık yapılan yerler varsa inşallah duyulur ve yanlışlıktan dönülür diyelim. Bu aralıktaki çalışmalar ise Nisan ayına ait fazla çalışmada gösterilecektir. Şöyle ki Nisan ayının ilk pazar günü dördüncü güne denk gelmektedir. Dördüncü gün itibariyle yirmi dokuz Mart pazartesi, dört Nisan pazar arasındaki haftanın çalışma süresi pazar günü Nisan ayı içinde olduğu için Nisan ayı fazla çalışma süresi içinde gösterilecek. Yukarıdaki açıklanan hususları tam olarak görebilmek için aşağıda örnek tabloda iki bin yirmi bir yılı Mart ve Nisan aylarında örnek çalışma saatleri üzerinden yapılan yanlış hesaplama ile beraber doğru hesaplama da gösterilmiştir demiş. Ben şimdi bu hesaplama örneğini indireceğim. Videoya bunu da ekleyeceğim.
Sitenin altında hesaplama örneğini sizler de kendinize bulup indirebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman bunu tek tek sizlere okumak çok uzun sürecek. Çok da sizin de zamanınızı almak istemiyorum. Bu yüzden size burada tabloyu böyle göstereceğim. Özet geçip ekran resmi buradan alabilirsiniz. Videodan tabloyu bu şekilde görebilirsiniz. Örnek hesaplama tablosu dediğimiz zaman şöyle ekran resmi alabilmeniz için ben size böyle tutuyorum. Burada demiş ki günlük çalışma süresi saat, günlük yasal çalışmayı aşan süre, haftalık toplam süre, haftalık fazla çalışma süresi, hesaplama, günlük yasal çalışma süresini aşan çalışanların toplamı, aylık fazla çalışma süresi. Burada normal olanı söylemiş. Mesela bir Mart iki bin yirmi Pazartesi günlük çalışma saati yedi buçuk saat, yasal çalışma aşan süre yok demiş. iki Mart yirmi bir Salı günlük çalışma süresi on bir saat, yani burada üç buçuk saat artmış. Çarşamba günü dokuz saat çalıştığını varsayıyor. bir buçuk saat aşmış. Perşembe, Cuma, Cumartesi günü fazla çalışma yok demiş. Yani burada haftalık çalışılan süre elli saat demiş. Burada da fazla çalışmamız ne olmuş? beş saat. Yani haftalık üzerinden hesaplamamız gerektiğini söylemiş. Eğer aylık üzerinden hesaplarsak o zaman yanlışlar doğabileceğinden bahsetmiş. Yine mesela bir haftada da çarşamba günü bir buçuk saat fazla çalışma. Burada gelmiş bir buçuk saat fazla çalışma. Bir dahaki hafta yine bir buçuk saat, bir dahaki hafta yine bir buçuk saat varsaymış. Şimdi bunu aylık bazdan bakarsak bu sefer otuz Mart Salı günü üç buçuk saat fazla çalışma burada boşa gittiği varsayılıyor. Ona baktığımız zaman da yine onu yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mart olarak hesaplıyor. Burada yapmış olduğu Nisan ayına, yani yirmi sekiz Mart'tan sonraki o fazla çalışmayı da Nisan ayının ilk haftasına katıyor. Bu örnek tablo burada var. Sizler de S S alıp bakabilirsiniz. Bunun bence yanlışların yapılmaması gerekiyor. Yanlış yapan kurumlar varsa düzeltmesi gerekiyor. İşin açıkçası çok da anlamadığım bir konu olduğu için çok da detaya giremedim. Direkt internet sitesinin yapmış olduğu haberi sizlerle buluşturmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun.